Konya'dan hepsi Ali Baranok. Burada İthal B grubunda iki atımız koşacak. Mustafa Küçük Meral, Ali Baranok. Evet. İthal B grubun biraz sonra start alacak. Mustafa Küçük Meral, Konya, Ali. Evet, şu anda yarış start verildi. Şu anda Küçük Meral yarışı önde götürüyor. Pistin üzerini boşaltalım. İthal B grubu. Değerli izleyenler, bu İthal B grubu denen atlar cidagoları yüksek. Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yapan atlarımız, tescilli atlar bunlar. Anneler yerli, babaların Amerikan olduğu iddia ediliyor. Cidagoları yüksek dedik, yani boyları yüksek. Şu anda yarışı Mustafa Küçük Meral önde götürüyor. Ali Baranok da ikinci sırada mücadelesini sürdürüyor. Evet, son turu koşuyor. Son viraja girdiler. Mustafa Küçük Meral önde, 4 boy geride Baranok var. Pisti boşaltalım. Yarış bu şekliyle sürüyor. Evet, burada birincilik ve ikincilik var.
Baran abi boz.
Ali Baranok bir bozuk. Evet, görüldüğü gibi dendi. Hakemlerden gelen bilgi, evet. Mustafa Küçük Meral birinci, Konya, Ali Baranok Konya ikinci oldular. Kendilerini tebrik ediyorum. Bulgar İthal A grubu. İthal A grubu. İthal A grubu Ahmet Gökçe Side, Erdoğan Yıldız Side, Metehan Kölemenoğlu Ankara, Sadık Özbudak Alanya, Abdurrahim Baranok Konya.